İbretlik bir vaka değil mi? Yani şimdi sağlık personeli bunca sorunla mücadele ediyor. Koronavirüs gibi dünya çapında bir belayla mücadele ediyor. Ve bu mücadelenin en ön safında ciddi bir risk altında, yani hayatlarını tehlikeye atarak mücadele ediyorlar ve ciddi sıkıntılar da çekiyorlar. Yani malzeme, ekipman, teçhizat, işte koruyucu giysi vesaire, böyle bir teçhizat sıkıntısı çekiyorlar. Ve bir belediye başkanı da bunlara yardım yapmış ve doktor hanım da ona teşekkür etmiş. Soruşturma açılacak nesi var bunun? Yani Türkiye'de üstelik de böyle bir zamanda böylesine siyasi hırsla gözünü siyaset bürümüş, o partinin belediye başkanından yardım almayacaksın, alırsan da teşekkür etmeyeceksin gibi sağlık personeline baskı yapmaya ve onların moral gücünü düşürmeye ne hakkınız var diye sormak istiyorum buradan. Şimdi bakın, o mücadelenin ön safındaki insanların kimisi doktor, kimisi hemşire, kimisi laborant, kimisi hasta bakıcı, pek çok değişik görevlerde sağlık çalışanları var. Zaman zaman yayınlarımızda hemşirelerin sorunlarına da, özelde de yoğun bakım hemşirelerinin sorunlarına değiniyoruz. Şimdi yoğun bakım hemşireliği konusunda bir uzman öğretim üyesi, Koç Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Sayın Ayda Kebapçı telefon attığımızda. Ayda Hanım, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar Zafer Bey.
Şimdi bundan bir süre önce Yoğun Bakım Hemşireleri Derneği Genel Başkanı bir Sayın Hemşire Hanım'ı konuk etmiştik. Bu mücadelenin, bu savaşın, bu kavganın en ön safında çektikleri sıkıntıları anlatmışlardı. Bir kez de sizden dinleyelim. Yoğun bakım hemşiresinin görev ve sorumlulukları nelerdir? Önce onu bir bize tarif ederek başlayın lütfen.
Tabii. Davetiniz için öncelikle çok teşekkür ederim Zafer Bey. Bugün itibariyle aslında bizim ilk vakamız 10 Mart'ta ortaya çıkmıştı. Bugün itibariyle yaklaşık birinci ayımızı doldurduk. Ve o anlamda mevcut vaka sayımıza baktığımızda dünkü rakamları yorumlayarak başlamak istiyorum. 40 bin vakamız var. Bu hastaların 1500'ü yoğun bakım ünitelerinde takip ediliyorlar ve bunların 1000 tanesi de 1000'e yakın hastada entübe, yani solunum cihazına bağlı olarak izlemleri sürüyor. Baktığımızda yoğun bakım ünitesinde yatan hastaların çoğunun genel durumlarının ağır olduklarını ve viral yüklerinin de fazla olduklarını biliyoruz. Bu anlamda bu hastaların çok yakından izlenmeleri, solunum fonksiyonlarının değerlendirilmesi gerektiği, aspire edilmesi, spesifik yüzüstü dediğimiz bir takım pozisyonların verilmesi gibi çok yakından izlem ve tedavi girişimleri gerektiriyor. Bütün bu sorumlulukları yerine getiren yoğun bakım hemşireleri ve tabii ki bu sorumlulukları yerine getirmeleri için de çok fazla bilgi ve donanıma sahip olmaları gerekiyor.
Ve bu hastaların da genel durumların ağır olduğumuzu bilmemizin yanı sıra da çok fazla bulaş riski de ortada olduğu için yoğun bakım hemşirelerinin tüm bu girişimleri aslında gerçekleştirirken en yakın mesafeleri 10 santimetreye kadar ulaşabiliyor. Yani geride kalma, uzak durma şansları yok. Bu anlamda karşılaştıkları risk çok daha fazla olduğu için ben bir yoğun bakım hemşiresi olarak ve yoğun bakım hemşirelerinin eğitimde yer alan bir eğitimci olarak da özellikle onların önemini vurgulamak istiyorum.
Evet, Ayda Hanım, şimdi tabii hekimler de çok önemli sorumluluklar alıyorlar ama az önce sizin de dediğiniz gibi yoğun bakım hemşiresi kimi zamanlarda sürekli olarak hastayla birebir temasta, hastanın başucunda, yani yatağının başucunda o cihazlarla birlikte hastaya en yakın konumda görev yapan insanlar. Peki şu kriz döneminde yeterli eleman var mı? İlave eleman alınması, ilave hemşire istihdam edilmesi söz konusu mu? Onların eğitimleri meselesi nasıl hallediliyor?
Evet, aslında ülkemizde toplam ne kadar yoğun bakım hemşiresi var? Bu rakamların güncel hali Sağlık Bakanlığı'nda, bizim elimizde mevcut değil. Ama pandemiden önceki zaman diliminde de zaten ülkemizde toplam hemşire sayısıyla birlikte yoğun bakım hemşirelerinin sayısının da yeterli olmadığını biliyoruz. Bu anlamda mevcut haliyle kurumlar, klinikler artan vaka artışıyla ve yoğun bakım ünitesinde artan hasta sayısıyla birlikte idare ediyorlar ve ekiplerini döndürebiliyorlar gibi görünüyor. Bunu nasıl sağlıyorlar? Aslında yoğun bakım ünitesinde çalışan hemşire arkadaşlarımızı yoğun bakım ünitesine çekerek ya da farklı kliniklerin, ameliyathane gibi kliniklerin yoğun bakım ünitesine dönüştürülerek bu durumu döndürmeye çalışıyorlar. Şu an idare ediyor gibi görünüyorlar. Ancak vaka sayısı artış gösterdikçe bu idare edebilme süreci de zorlaşacak gibi görünüyor. O anlamda sürekli planlamalar arasında hep yatak sayılarından ve solunum cihazları sayılarından bahsediliyor. Şu kadar yatak sayımız var ya da 5000 tane solunum cihazı yapılıyor gibi planlamalar var. Bunlar çok doğru, yerinde planlamalar elbette. Ama bir yoğun bakım ünitesi sadece yatak ve solunum cihazından ibaret değil. O yatağa yatan ve solunum cihazına bağlanacak olan hastanın tedavi ve bakım girişimini gerçekleştirecek olan yoğun bakım hemşiresidir. Bu nedenle yoğun bakım hemşirelerinin de sayısının dikkate alınması gerekiyor. Bu konuda biz çok rahatsızız yoğun bakım hemşireleri sayısının dikkate alınmadan planlamaların yürütülmesine. Yani duygusal anlamda rahatsızlık değil bu elbette. Mantıken dikkate alınması gereken şey bu. Bu nedenle Öncelikle yoğun bakım hemşirelerimizi kişisel koruyucu ekipmanlarla rahatlatmamız gerekiyor yeterli sayıda ve onların sağlıklı kalmalarını sürdürmemiz gerekiyor. Bakın İspanya'da ve İtalya'da toplam vakaların %15'ine kadar sağlık çalışanların %15'ini sağlık çalışanları oluşturduğunu biliyoruz. Biz en son bir hafta önceki enfekte sağlık çalışanı sayısının 601 olduğunu biliyoruz ama güncel rakamı henüz bilmiyoruz. Bugünkü sayıyı bilmiyoruz. Bu nedenle alandan da aldığımız verilere bakacak olursak arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler her geçen gün enfekte olan hemşire arkadaşımızın sayısı artış gösteriyor.
Peki.
Bu nedenle özellikle nitelikli yoğun bakım hemşirelerimizi korumamız gerekiyor. Çünkü sayıca ilerleyen zamanlarda yetersiz kalacak gibi görünüyorlar.
Peki. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki sizlerin mesai saatleri konusunda da 12-24 saate varan vardiyalar konusunda da ciddi sorunlarınız var. Bir an önce çözülmesini diliyoruz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler efendim. Sağ olun.